Haycılar oradan devam edecek. Biz yine o kestiğimiz bölgeyi keseceğiz. O bittikten sonra da kısa bir avımız var. Şu an sizin yaptığınız kadar kısa bir avımız. Onu da yapıp tamamlayacağız. Önemli olan sağlıklı bir şekilde başladığımız gibi kazasız bir şekilde bu işi bitirmemiz. Hepinize rast gelsin. Dokuzlu atmıyoruz.
Hiç dokuzlu.
Tek kurşun dokuzlu atmıyoruz.
Yana atmıyor. Köpekler yakın geliyor.
Yana yok. Riskli durumlarda kesinlikle atmayın. Domuzu her zaman ele geçirin.
Bir de yer değiştirmeyelim mümkünse. Birbirimizin alanına girmeyelim.
Burada Verirse öyle birinci sorumluluk tarımdan gelen arkadaşlarda bak zaten.
Tabii.
Yani.
Sertmiş ya şu arada. Şu arada bir kişi var galiba, değil mi? İki kişi var. İki kişi var. İşte buradan fırtan, o sırttan devam ediyor. Oradan ileride şöyle mi gelecek bu? Böyle gelecek.
Ali abi zaten domuzlar gelirse ilk başta şuradan şu buruna vuracak. Buraya çıkacak. Oradan hissederse, yukarıdan koku alırsa bize gelecek. Buradan dökülüp buraya inecek.
Yani bu dereye girecek herhalde.
Yani bu dereye girer.
Şimdi benim daha önceki geldiğimde şu arka tarafta oturdum. Sürü buraya geldi. Ve buradan şu karşıdaki arabanın olduğu yerden geçiş yaptı.
Ama oradan çıkıp da kokuyu hissederse bu yana dökecek. Dökün şey yap, hissetmezse direkt geçecek domuz.
Eğer ki burada erken
Orada da
Evet, orada da atabiliriz.
atılırsa domuz buradan terse hemen şu virajın olduğu yere geri dönüyor.
Karşıdan çıkması bize daha hesaplı.
Evet.
Tabii ki.
Yani çekim için burası çok uygun bir yer.
Hadi rast gelsin bakalım.
Hadi rast gelsin.
Sabır amca, Sabır amca.
Vallahi sürü çıktı. Yarısı geri döndü.
Köye doğru dönün domuzlar, köye doğru. Köyden tarafta kim varsa iyi bastırsın bu tarafa doğru.
İlk atışta vurdum bir tanesini.
Bastırın abi, bastırın, size doğru dönün.
İkinci atışta da vurdum. Onu da şimdi Orhan Hoca söndürdü orada. İyi denk geldi.
Köy tarafına tüfek atın.
Efendim?
Drone'un altında var bir tane abi.
Nerede?
Drone'un altında.
Vurulmuş mu?
Vurulmuş değil mi? İyi, şey de vurmuş.
Ölmemiş yalnız.
Sabri amca, oralarda bir tane yaralı domuz varmış, onu söndürsene.
Ersin'in söylediğimiz yerden yaklaşık bir 15-20 tane bir domuz çıktı. Tam tarlaya çıktılar. Bekliyorlar. İlk çıktılar, beklediler, beklediler. Geri dönecekler şimdi. Dedik sakat durum. Bir tanesini attım. O kalabalığın içinde birisi sırtından vuruldu. Onu da işte oradaydı. Haycı söndürdü onu. Bir tane daha attık. O da yaralı. Ama Mesut burada ama ben bilmiyorum artık hangimiz vurduk. Kamerada çıkar. O da yaralı. Hocama geldi. Hocam söndürdü değil mi hocam? Sen, tam senin yanına geldi. Birisi de yine uzaktan biri atmış. Kulağını nişanlamış gördüğünüz gibi. Kulağını delmiş.
Küpe yapmış.
Küpe yapmış. Küpe takılacak buna. Hocam da en son buradan söndürmüş. Biz de vurmuşuz, ayağını kırmışız. Artık kim vurduysa.
Abi öyle bir geliyor ki dik kafa saldırmaya geliyor.
Öyle bir... Evet. Direkt sana doğru geldi zaten.
Yani evet.
İyi oldu. Öbürleri de oradan Sabri abinin oradan açtı galiba. 4-5 tane de oradan geçti. Onda vuruş var mı?
Orada da var. Orada da yaralı. Senin tarlada da var. Göremiyorsunuz. Orada bir tane daha kaldı.
Var var. Orada.
Yaralı Ali Sangil'den de gitmiş. Bizden de Sabran'dan da yaralı gitti.
Öyle mi? Gitti mi yaralı orada? Orada kalmadı mı?
Yaralı kan dökerek Cengiz bulacak muhtemelen onu.
Tamam. Yani burada bir 3-5 domuz kaldı o sürüden. O sürü geri geçti. Sonra geri gitti. Artık o öbür taraftan geçmiş.
Eline sağlık hocam.
Hepimizin eline sağlık abi.
Rast gelsin. Bir ilk bağdan iyi böyle bir 3-5 domuz vuruldu.
Ama 2-3 tane sürü gelmiş yani.
Burayı özellikle zaten köpeksiz yaptık.
Öbür tarafa da geçmiş mi?
Aşağıdaki ayıcılar kaldırmışlar, 2-3 sürü gelmiş.
Arkada çünkü çok sık ve ulaşılmaz, araç geçişi yok.
3 sürü değil, 20 tanelik bir sürü tek sürü geldi.
Yok ayrı iki tane sürü daha varmış.
Köpeksiz hacıyla çıkarttık bunları. Güzel oldu.
Haydi
Bize gelmedi abi.
Hepimizin eline sağlık.
rast gelsin. Herkese rast gelsin. İkinci bağa durduk. İbrahim abimde de Atatürk varmış. Güzel de bir dürbün takmış. Atliyon. Çok güzel. Ama ben gözümü kırpmadığım için atışlarda bana uymuyor işte. Ben gözümü kırpmam lazım. Bana uymuyor. Ben yine Red Dot tüfeğimi alayım. Sana rast gelsin.
Rastgele abi.
Yolun öbür tarafındaydık.
Ha?
Bir anda domuzu gördük. Sallana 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 aheste aheste geldi abi. Yavaş yavaş yavaş.
Vay.
Şuraya kadar indirdik abi. Attık.
Sen nerede? Şuradaydın ha?
Ben de şu yolun karşı tarafındaydım abi.
İyi yazılıymış ha.
Abi yolda gelirken belli. Parıl parıl parlıyor yazıları gelirken karşıdan ya.
Anca bitti avımız. Anca bitti derken köpekler götürdü, bir yatak yaptı. İki tanesi bir tarafa götürmüş. Üç tanesi bir tarafa götürmüş. Bir tanesini Hacı arkadaşımız Cengiz vurdu. Diğerlerini de bak gece bu saate kadar ancak denk getirdik, yakalayabildik işte. Şimdi de onları getirdik koyduk. Yani önünde domuzu vardı ama karanlıkta domuzu da kimse göremedi tabi. Ancak köpekleri tuttuk. Hani domuz avını yapıyoruz, kısadan kısadan seyrediliyor ama bayağı da cefası var yani, böyle bir çekiyorsun köpekleri yakalama. Yani cihaz da olsa bazı yerlere yol gitmiyor. Şu bu. En sonunda geldik işte. Köpekleri koyuyoruz. Bugün iyi av oldu. Ben vurdum. Bir iki tane ben vurdum. Sürüye attım. Sürüden vuruldu. Orada 3-5 vuruldu. Ondan sonra Uğur kayda değer güzel bir azılı vurdu. Sonra Mesut vurdu zannedersem iki tane. Yani bayağı güzel bir domuz avı oldu ama domuzlarla hani oturup şöyle bir fotoğraf çekinemedik. Çünkü şu köpeklerin önünü keselim diye bayağı uğraştık. Geldiğimizde de domuzları zaten köylüler götürmüştü. Şimdi bıraktık köpekleri, döneceğiz. Bu hafta güzel oldu. İyi av oldu. Adalı vuramadı. Onu da söyleyeyim. Adalı vuramadı. Velhasılı şimdi ancak evimize varacağız. Bayağı da geç oldu. Rast gelsin.